Merhaba banilerim, videomuza hoş geldiniz. B T S Twitter'da yirmi dokuz milyon takipçiye ulaştı. Onları bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Daha dün yirmi sekiz milyondu. yirmi dokuz milyonu değil daha fazlasını hak ediyorlar. ARMY'lerin Twitter kullanmayan kesimi de hesaba katarsak B T S yüz milyonu aşabilir aslında. Diğer bir konu. B T S, Map of the Soul on, E, online konser bileti satışları on altı Eylül yani bugünden itibaren başladı. Bilet fiyatları belli oldu. Bilet fiyatları özelliklerine göre farklılık gösteriyor. En düşük tek günlük multiview özelliği barındıran bilet kırk dört nokta beş beş Amerika doları, yaklaşık üç yüz otuz dört T L, günlük ve iki günlük pass alırsanız seksen bir Amerika doları yani altı yüz yedi T L. Eğer dört K ve multiview beraber alırsanız günlük altmış üç nokta dokuz sıfır Amerika doları, yani dört yüz yetmiş dokuz T L. dört K özelliği olan iki günlük pass bulunmuyor. Biletler yine çok pahalı. Zengin olmayan ARMY'lerin gözü yaşlı. Ben konsere katılamayacağım. Peki siz katılabilecek misiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.